Hepinize merhaba. Ben ufak bir tatile çıktım. Bir günlük diyebilirim. Odamıza yerleştik. Ondan sonra bunu makyaj çantamı yerleştirmeden önce, yani aynanın önüne koymadan önce hemen size göstermek istedim. Şimdi bu Bershka'dan aldığım bir makyaj çantası. Ben o niyetle kullanıyorum, öyle sanırım. Tabii ben çok acil oldu, böyle hızlı çıktım. Hızlı ayarladım her şeyimi. Bu neydi bunun adı ya? Estee Lauder mı? Neydi? Neydi bu? Söyleyin çabuk bana. Neydi bu? Bakın. Allah Allah. Her neyse, tamam. Ay, adı gelmedi aklıma resmen. Estee Lauder mıydı bu ya? Tam da emin değilim. Bu benim kalemliğim aslında. O da onun içinden çıktı. Buna da bir şeyler atmışım. Şöyle pembe bir kalemim var. Şöyle kırmızı bir kurşun kalemim var. Şöyle bir fosforlu pembe kalemim var. Ondan sonra 07 ucum var. Bunu çok seviyorum. Bu da el çantalarımızı işte bir restoranda bir yerde bir şey yerken çantayı nereye koyacağımızı şaşırıyoruz. Çantayı buna takıyorsunuz. Bilenleriniz vardır da çantayı buna takıp şöyle masanın üzerine getiriyorsunuz. Şu masanın üstünde görünüyor. Çanta da masanın altında kalıyor. Bir de şöyle bir aynası var. Bu böyle bir şey. Şöyle bir toka var. Bir saniye. Şöyle de bir toka var. Tamam. Bu kadardı. Hızlı hızlı geçiyorum. Burada yok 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 yok. Bu neredendi ya? Gratis'ten ben bir şeyler almıştım. Orada iki tane böyle şunun renklerinden hediye ettiler. Bunlar benim ilaçlarım. Ondan sonra şöyle ağzı burnu kaymış bir iPhone kılıfı, şarjım. Şöyle seyahat diş fırçası. Bir saniye. Seti. Diş fırçası seti. Ay. Üf. İçinde diş macunu da var. Bunu ben bir fuardan almıştım. Hemen diş macununu tanıtalım. Önemlidir. Bu marka helal ürünler üretiyor. Yani içerisinde kimyasalı helal olan ürünler kullanılıyor. Bu diş macunu. Bunun yeğenime de çocuk diş macunundan alıp yollamıştım.
Tavsiye ederim, bu markanın birçok şeyi var. Helal, yani kimyasalı, zararsız ıslak mendili var. Ya birçok şey var. Şu markaya girip bakmanızı tavsiye ederim. Ondan sonra bir tane Lady Stick var. 24 saat olanlardan. Ondan sonra bir tane Body Shop'tan, ben bunu allık için kullanıyorum. Aa, allığımı unuttum. Ay, allığımı unuttum. Tüh. Tüh, allığım. Ay ne allığı? Highlighter. Essence'in I Love Extreme maskarasını aldım yanıma. Bir de bu çok uzun zamandır elimdeydi. Ben hiç fondöten kullanmıyordum ama ne olduysa kullanmaya başladım. Bu Chanel'in çok uzun zamandır vardı elimde. <laughs> Allah'tan bozulmamış. Bunu kullanıyorum artık. Bu ve bu fondöten fırçası Eveline markanın. Sonra bu da kaş kalemi. Kalem değil de kaş bunlara ne diyorlar? Likit mi? Her neyse. Bir de bu. Bundan çok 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 memnunum. Hep bunu kullanıyorum uzun zamandır. Ve vazgeçilmez. Ondan sonra Manhattan'dan şu ruj var yanımda. Doğal natürel. Biraz simli ama onu kendim ayarlıyorum. Ondan sonra evet, bunu da yeni aldım. Ben bundan memnunum. Maybelline'in gözaltı kapatıcısı. Çok çok hoşuma gitti. Ben artık bunu kullanıyorum. Artık gözaltlarımı ben de kapatıyorum. Ondan sonra Bunu getirdim yanımda. Bu ne? Lush'ın, maalesef Lush Türkiye'de artık kaldırıldı, biliyorsunuzdur. Lush'ı çok severek, severek, severek alıyorduk, kullanıyorduk. Kokularına bayılıyordum. Bu deneme kutusu. Üzerinde yazan Angel One, okuyamıyorum. Düzgün yazılmamış. İçindeki farklı tabi. İçindekini göstereceğim. İçindekine bayılıyoruz. İçindeki şampuan. Bir saniye destek alacağım. Şunu açar mısın? Evet, bu Hindistan cevizli Lush'ın şampuanıydı. Adı kıvırcık saçlar için Curly Wurly miydi? Whirly Curly miydi? Öyle bir şeydi. Bu ballı falan daha önceki alışveriş videomda vardı benim. Çok seviyorum ve kalan şu anda bu kadar. Bu kadarcık ve Lush artık yok. Ondan sonra başka bir şampuanım daha vardı yanımda. Şeyden gratisten almıştım. Nude. Nude marka ufak o şampuanlardan vardı. Ondan sonra bir de bunu attım çantaya. Shiseido'nun gece kremi. Bir de bunu aldım yanıma. Body Shop'un işte yazıyor üstünde. <laughs> Ay, Body Shop'un. Bu da Body Shop'un spa tuzu, yeşil çaylı, yeşil çay tuzu. Hızlı geçiyorum. <laughs> Sonra da böyle testier parfümler, parfümler, parfümler. Bunların hepsi erkek ama. Eşim için atmıştım. Bulgari'nin bir şeyi. Ondan sonra yine Bulgari'nin bir tane daha bir şeyi. Şu neyin bilmiyorum. Ondan sonra birkaç tane de düğme var. O kadar. Ha, bir de şu var işte, bu sayaç. Böyle böyle sayaç. Bunu bilenler bilir diyeceğim, biliyorsunuzdur. Evet, bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, ürünler bunlardı. Bir günlük tatilimde yanımda olan ürünlerim bunlardı. Bunları kullanacağım. Şuna çok üzüldüm. Highlight'ımı nasıl yanıma almadım. Artık üstünde kalan tozlarla böyle aydınlatırım yüzümü.
Öyle. Başka da bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.